Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. FIFA kariyerde Konferans Ligi grup maçında son maçımızı oynayacağız. Gruptaki puan durumu bu şekilde. Son maçta Newcastle United FC St. Gallen'de oynayacak. Biz de deplasmanda Ferencvaros oynayacağız. Ona geçmeden önce bir Türkiye Ligi'ndeki puan durumunu gösterelim. Ligde 8. sıradayız. 18 maçta 37 puanla, pardon 27 puanla 8. sıradayız. Yani Trabzon bayağı puan fark açmış. 20 puan fark var. 21 puan. Yani birincilik ve ikincilik zor gibi ama üçüncülükle aramızda puan farkı az. 7 puan fark var. Onu kapatmaya çalışacağız. Öncelikle videoya like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Bir de bu bölümden sonra ara transfer dönemine gireceğim. Takımda görmek istediğiniz oyuncuları ve göndermek istediğiniz oyuncuları yorumlara yazın. Şöyle maça geçelim. Maç kadrosundan da size şeyi gösterelim. Oyuncuları gösterelim. Evet, şöyle. Bu aslında yedek kadro. Şöyle ilk önce ilk 11'i göstereyim. İlk 11'imiz bu şekilde. Yedeklerde bu şekilde. Ben nereye takviye yapalım? Hangi oyuncuları gönderelim? Transfer listesine ekleyelim. Yorumlara yazın. Ona göre transfer yaparız. Şimdi biz yedeklerle maça çıkacağız. Kalede İrfan Can başlasın. Kritik maç. Almamız lazım. Şimdi kimleri kimleri oynayacağız? Bu çıksın. Burada Clarkson kalsın. Takımımız bu şekilde hazır gibi. Clarkson oynatalım ilk 11'de. Şöyle o biraz daha ofansif olsun orta saha. Çünkü gollere ihtiyacımız var bu maç. Maçı erkenden kopartmamız lazım. Şöyle formalara bir daha bakalım. Böyle daha iyi. Evet. Konferans Ligi gruptaki son maç. Ferencvaros Kocaelispor maçı şimdi başlıyor. Videoya like ve like olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Maçı hızlıca geçelim.
Son maç. Nefesler tutuldu ve maça ev sahibi Ferencváros başlıyor. Zekeriya Sen, Muhammed Besic, Esiti. Esiti pası hatalı. Kramer. Tecrübeli bir oyuncu. Pasını verdi Emir. Sefa'ya verdi. Sefa. Benhur. Benhur'dan Klakson. Klakson gidiyor. Klakson ortası. Goller önüne çok iyi aldı, vurdu kaleci. Riskli hareketler Ferencváros savunmasından ama topu uzaklaştırmayı başardılar. Şimdi kontratağa çıkıyorlar. Marquinhos iyi sıyrıldı Sefa'dan. Marquinhos gidiyor. Sefa bir kez daha önden aldı topu. Sefa. Pası Clarkson. Benhur. Goller. Goller. Tekrar Benhur'u gördü. Benhur. Clarkson'u gördü. Clarkson'un ortası. Bir kafa gelir mi, gelmedi. Kanır vuramadı. Benhur indirebilecek mi, indiremedi. Clarkson önüne alabilecek mi? Aldı. Pasını da verdi geriye doğru. Sefa. Şimdi Mert Çölgeçen. Clarkson. Pası Connor Nos. Connor vurmak istedi. Savunmadan sekti. Lider olmak için bu maçı almamız lazım. Kaybedersek Newcastle kazandığında Newcastle birinci oluyor. Esiti. Emir Ortakaya. Çok güzel. İrfan Can. Kramer. Emir. Sefa. Benhur. Pası. Clarkson. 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 Pası çok iyi. Goller bıraktı. Connor savunma. Kovacevic. Teknik direktör şaşkın, bu nasıl kaçar diyor. Gollerin ortası. Koulibaly'e gelir mi, gelmedi. Connor indirdi kafayla. Goller aldı önüne. Goller. Ceza sahası dışına doğru. Emir Ortakaya. Emir. İçeriye doğru. Clarkson'un doğru. Çok iyi pas. Clarkson ve gol. Harvey Clarkson. Attı golü. Emir'in çok güzel aşırtma pası. Harvey Clarkson önüne iyi aldı. Döndü vurdu gol. Barat. Zekeriya Sen. Savunma arkasına doğru Emin Bayram. Koulibaly. Koulibaly. Pası Benjamin Galler. Muhammed Besic orada. Dikkatli. Besic tekrar aldı topu. Şimdi pası atamadı ama Mert de topu arkadaşına atamadı. Şimdi Ferencváros atağa çıkıyor. Savunma arkasına bir top daha. Tokmağa doğru Emin Bayram.
İrfan Can. Emir Ortakaya. Ne yapıyorsun Emir? Emir aman Emir. Emin Bayram. Conor Nos. Conor. Koulibaly'e koş dedi, git dedi. Atacağım dedi. Şimdi onu attı. Koulibaly. Pası. Goller. Goller dışarı. Bir an için gol zannettik ama olmadı. Kalede Adam Bogdan var. Eski Liverpool kalecisi. Sefa kafayla indirdi. Barat'ta kaldı. Esiti. Savunma arkasına doğru yine bir aşırtma top. Sürekli savunma arkasına doğru uzun oynuyor Ferencvaros takımı. Zekeriya Sen. Köşe vuruşunu kullanacak. Bir kafa. Savunma. Sefa çok iyi. İrfan. Gol yedik. Maalesef gol yedik. Goller. Clarkson. Sefa. Benhur. Goller. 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 Pası. Clarkson çok iyi pas. Clarkson alamadı önüne. Marquinhos. Benhur bastırıyor. Benhur alabilecek mi? Taç. Ev sahibi takımın. Marquinhos. Benhur. Rakip oyuncu indirdi topu adeta. Emin Bayram. Kafayla uzaklaştırıyor. Kovacevic. Paska. Zekeriya Sen döndü geriye. Muhammed Besic. Muhammed Besic savunmadan hata çıkıyor. Pası hatalı. Kramer. Şimdi Kanır. Pası Benhur. Benhur. Benhur ortada Sefa gördü. Sefa. Koulibaly. Koulibaly. Koulibaly pası Clarkson önde kaldı, top vuramadı. Esiti. Topu uzaklaştırıyor ama orada Emin Bayram atağa çıktı ama olmadı. Kaptırdı o da, şimdi kontra atağa çıkıyor. Enlerde Rezic. Rezic gidiyor. Rezic pası çok iyi. Zekeriya Hasan İrfan Can. Çok iyi kurtardı. Benhur. Pası Clarkson. Tekrar solda Benhur. Benhur. Benhur çapraz koşusu. Şimdi Connor Nos. Connor. Connor. Çok geç kaldı. Mert Çölgeçen. Benhur. Sefa golleri düşündü. Orada oraya atılmaz. Tokmak. Redzic. Kocaelispor risk alıyor. Ve Ferencvaros pozisyon buluyor. Emir. Emin Bayram. İlk yarının son dakikası Koulibaly. Goller. En sağ tarafta Emin Bayram. Koulibaly'e doğru çok kötü bir pas ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. Bakalım diğer maç ne olmuş?
Newcastle 1-0 önde, evet. İkinci yarı almamız lazım. Harvey Clarkson. Benhur. Emir. Ama beraberlik de bize yetiyor olması lazım. İkili avarajda Newcastle'dan üstün müyüz? Genel avarajda üstünüzdür de. Barat. Paska. Kramer. Emin Bayram. Koulibaly çok bekledi topu önüne almak için. Redzic solda Marquinhos, Sefa. Sefa genç oyuncu. Altyapıdan çıktı. Bu sene iyi katkı veriyor Sefa. Yedek kadromuzda sol bekte direkt oynatıyoruz Sefa'yı. Sefa yine pası Harvey Clarkson. Şimdi goller. Solda Koulibaly. Emin Bayram. Emin Bayram. Conor Noss savunma arkasına doğru. Goller için hızlı bir top. Kaleci Adam Bogdan. Degajını kullandı. Conor indirdi. Goller. Goller pası. Koulibaly. Ters bir top. Benhur'a doğru. Benhur. Benhur'un pası. Sefa. Sefa vurdu dışarı. Ters ayakla. Demir Rezi çıkıyor. Bize değiştirelim. Şuradan Mert Çölgeçen'in yerine Yalçın Kaya'yı alın. Koulibaly yorulmuş. Oraya da Alex Iwobi. Şimdi adam Bogdan. Sefa. Clarkson. Alex Iwobi yılların tecrübesi. Alex Iwobi. Alex Iwobi kaleci adam Bogdan. Baktı arkadaşlarına, kullandı degajı. Sefa indirdi. Goller alabilecek mi? Alamadı. Kovacevic pası hatalı. Evet, baskılı oynayan taraf biziz. Ama skor 1-1. Clarkson. Yalçın Kayan. Pası çok iyi. Alex Iwobi geçemedi. Şimdi kontrata çıkabilecek mi? Ferencvaros. Çok güzel tek toplarla çıkıyor. Tokmak sol tarafta boş. Tokmak. Tokmak. Pası çok iyi. Baden. Pascal. Rakibinden iyi sıyrıldı Emin Bayram. Kanır. Goller. Goller yandan topu çok açtı. Conor Nos aldı. Pası. Goller. Şimdi savunma arkasına doğru Iwobi alabilecek mi? Paska. Uzaklaştırıyor. Ters bir top. Sefa indirdi. Benhur. Şimdi Alex Iwobi. Goller kaç. Nos. Conor Nos kaleci.
Benhur ceza sahası dışında Yalçın. Yalçın vurdu, savunmadan dönüyor. Barat. Orada etten doğru ördü. Ferencváros savunması ve hata. Çok adamla geliyor. Tokmak. Tokmak Emin Bayram. Pası Benjamin Goller. Kanır. Kanır. Harvey Clarkson. Clarkson. Solda Sefa. Sefa. Yaptı ortayı. Kaleci Adam Bogdan. Dakika 72. Maçta eşitlik devam sürüyor. Kanır. Iwobi. Goller. En solda Benhur Baş onu gördü. Benhur indi çizgiye. Yaptı ortayı. Iwobi, kaleci Adam Bogdan. Neler çıkartıyor bugün Adam Bogdan. Abena değişiklik yapıyor. Bize değişiklik yapalım. Beklerimiz çok yorulmuş. Oraya Godfrey. Matt Dennis değişikliği. Clarkson da yorgun. Jansen, Benhur yerine de Marco Reus'u alamayacağım. Değişiklik hakkı bitti. Benhur mu kalsın, Clarkson mu kalsın? Clarkson kalsın. Clarkson genç. Koşar, coşar. Matt Dennis kullansa. Matt Dennis. Baktı içeri. Yaptı ortayı. Gollere doğru. Savunma uzaklaştırıyor. Kanır. Şimdi Mike Dennis tekrar aldı. Bir orta daha. Jansen'e doğru. Clarkson vurdu, kaleci Adam Bogdan bir kez daha başarılı. Adam Bogdan. Bugün gerçekten kariyer maçını oynuyor. Üst üste pozisyonları çok iyi kurtardı. Zekeriya Sen. Mike Nannis. Alex Iwobi. Şöyle baktı. Verdi pası, goller. Şimdi Jansen. Fredrik Jansen. Jansen golleri düşündü. Goller çok iyi çekti. Pası. Kanır. Iwobi. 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 Tokmak. Zekeriya Sen. Solda Tokmak. Mike Nannis. Şimdi Alex Iwobi. Takımını rahatlattı Kramer. Iwobi. Ters tarafa Godfrey. Godfrey aldı. Verdi pasını. Clarkson. Clarkson'dan Jansen. Jansen. Yalçın. Yalçın Iwobi. Pası. Goller alamadı önüne. Mike Danis. Tokmak. Pasna. Kramer ileride kaldı. Baskı için gitmişti. Şimdi savunmada eksik adamla yakalandı. Kocaelispor. Baden. Baden bıraktı. Bir şut ve gol.
Evet. Çok trajedi bir maç oldu. Adam Bogdan böyle seviniyor. Yani bu skoru hak etmedik. Son bir atakta gol atmamız lazım. Iwobi. Iwobi. Yapma Iwobi. Ve hakem maçı bitirdi. Maalesef 2-1 kaybediyoruz. Evet arkadaşlar. Son maç sonrası şöyle bir puan durumuna bakalım. Gruptan Avrupa Ligi Ligi Konferans Ligi'ndeyiz. Konferans Ligi'nde maalesef ikinci olarak çıktık. Newcastle 3-1 yenmiş. Yani 21 gol atıp 9 avarajda ikinci olmayı başardık maalesef. Şöyle baktığımızda bir sonraki rakibimiz kimmiş? Ona bir bakalım takvimden. Şöyle baktığımızda bu dönem transfer dönemine gireceğiz. Transfer şeylerinizi, önerilerinizi yorum kısmına yazın. Evet. Gent'le eşleştik. Konferans Ligi'nde Gent'le eşleştik. Yorumlara yazın. Sizce bu turu geçebilecek miyiz, geçemeyecek miyiz? Ve transfer önerilerinizi mutlaka yorum kısmına yazın. Onlara göre transfer yapacağız. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere diyorum. İyi günler.